Herkese selamlar gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mikail Hocanız. Problemsiz paragraf sorularımız devam ediyor arkadaşlar. Bu seriyi arkadaşlar çok iyi bir şekilde sıkı sıkıya takip etmeniz lazım. Şimdi ben size çok güzel bir problem sorusu çözeceğim arkadaşlar. Ve problem neyi içeriyor? İşçi problemlerini içeriyor. Kapasiteyle çözdüğümüz işçi problemlerini içeriyor arkadaşlar. Çok güzel bir soru olacak ve arkasında da size Eyüp hocamız yine her zaman olduğu gibi çok güzel bir paragraf sorusu çözecek arkadaşlar. Az kaldı karma sorulara, yani hani ikişerli üçerli sorulara geçeceğiz arkadaşlar. Paragrafın başlıklarının bitmesini bekliyoruz. Hadi bakalım şimdi geçelim arkadaşlar. Sorumuzu çözelim ama tekrar uyarıyorum. Benden önce mutlaka okuyacaksınız. Önce bilginiz varsa bir çabalayacaksınız. Daha sonra benden dinleyeceksiniz ki zaten bilginiz vardır. Bilginiz olduğu için dinliyorsunuzdur arkadaşlar. Önce bir çabalayın, çözmeye çalışın. Sonra çözseniz de çözemeseniz de arkadaşlar mutlaka benden dinleyin, tamam mı? Çünkü siz bir şekilde çözüyorsunuzdur ama benim çözüm yolum sizi farklı bir şekilde aydınlatacaktır. Onun için de arkadaşlar çözdüğünüz soruyu da dinlemenizi öneriyorum. Hadi bakalım başlayalım şimdi. Evet, demiş ki her birine ayrı ayrı eşit büyüklükte iş verilen Ece, Sude ve Beyza'nın bu işleri tamamlamaları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Ece çalışma hızını 1/3'üne düşürürse işi Sude ile aynı sürede tamamlamaktadır. Beyza'nın normal hızıyla 5 günde bitirdiği başka bir işi Ece ve Sude birlikte 3 günde yapabilmektedir. Ece çalışma hızının 4 katı hızla çalışırsa Beyza'dan 8 gün önce tamamlayabilmektedir. Peki buna göre Beyza normal hızıyla bu işi kaç günde tamamlayabilir demiş arkadaşlar. Şimdi Ece çalışma hızıyla arkadaşlar çalışma hızıyla yaptığı iş doğru orantılıdır. Yani yaptığı iş miktarıyla hız doğru orantılıdır. Mesela 3 hızla çalışıyorsa 3 tane hız iş yapıyorsa 2 hızla çalıştığı zaman 2 iş yapar gibi düşüneceksiniz. Şimdi Ece çalışma hızını 1/3'üne düşürdüğü zaman arkadaşlar Sude ile aynı sürede tamamlıyorlarsa o zaman demek ki şöyle diyelim. Ece'nin normalde yaptığı iş diyelim ki 1 saatte ya da bir günde yaptığı iş arkadaşlar 3x olursa Sude'nin demek ki bir günde yaptığı iş nedir? X olur. Çünkü Ece çalışma hızını yaptığı işin miktarını 1/3'üne düşürdüğü takdirde Sude ile aynı sürede yapıyorlarsa demek ki Ece'ninki 3x ise Sude'ninki x'tir. Bir günde yaptıkları iş miktarı bu olsun bunların. Peki Beyza'nın normal hızıyla 5 günde bitirdiği başka bir işi Ece ve Sude birlikte 3 günde yapıyor. Şimdi Beyza'yı konuşalım arkadaşlar. Şuraya Beyza diyelim. Şimdi Ece ve Sude'nin birlikte arkadaşlar bir günde yaptığı iş miktarı 3x artı x 4x yapar. Tamam mı? Peki bunların birlikte 3 günde yaptığı işi Beyza 5 günde yapıyormuş. Beyza'nın bir günde yaptığı iş miktarına da B dersek 5 çarpı B 3 çarpı 3x artı x yani 3 çarpı 4x. Ne yapar burası arkadaşlar? Burası 4 kere 3'ten 12x eşittir 5 çarpı B olur. B eşittir 12x bölü 5'tir. Yani o zaman Beyza'nın bir günde yaptığı işe biz 12x bölü 5 diyeceğiz. Şimdi bize diyor ki Ece çalışma hızının 4 katı hızla çalışırsa, yani Ece arkadaşlar 3x değil de 12x kadar iş yaparsa bir günde, Beyza'dan 8 gün önce tamamlıyormuş bu işi arkadaşlar. Beyza bir günde 12x bölü 5 iş yapıyorsa, diyelim ki arkadaşlar Ece T günde tamamlıyorsa, demek ki bu şartlarda Beyza T artı 8 günde tamamlayacak. Çünkü bize demiş ki Ece çalışma hızını 4 katına çıkardığı zaman, yani 3x'i 4x yaptığı zaman arkadaşlar Beyza'dan 8 gün önce bitirmesi demek, Beyza'nın 8 gün daha fazla çalışarak bu işi yapması demektir. Yani Ece T günde bitiriyorsa Beyza T artı 8 günde bitirir. Beyza'nın da bir günde yaptığı iş miktarını 12x bölü 5 demiştik. Şimdi bu ikisi birbirine eşittir diyeceksiniz. Eşitlediniz. Şimdi her iki taraftan 12x'ler birbirini götürürse 5'i karşıya çarpı olarak attınız. 5t eşittir t artı 8 yapar. 4t eşittir buradan 8. T eşittir 8'i 4'e böldük 2. T buradan 2 ise Beyza normal hızıyla bu işi kaç günde yapar? Şimdi T'ye 2 verdiğiniz takdirde işin tamamını buluruz. Bakın şurada. İşin tamamı. Şimdi T'ye burada mesela 2 verirseniz 24x olduğunu görürsünüz. Beyza'nın normal hızı ne kadardı arkadaşlar? 12x bölü 5'ti. Bir günde 12x bölü 5 kadar iş yapıyorsa işin tamamını, yani 24x'i 12x bölü 5'e bölelim. 24x bölü 12x bölü 5 diyelim. Ters çevirip çarparsanız arkadaşlar 120x bölü 12x olur. Bunu buna böldüğünüz zaman da 10 çıkar. Yani cevabınız nedir? 10'dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorumuz bizim kitabımızın, yani Mikail Özkan TYT Video Ders kitabının ikinci kitabından aldığımız bir soruydu. Tabii ki benden dinleyenler, kampı takip edenler önceden soruyu görmüşlerdi ama yeni gelenler soruyu görmemişlerdir. Ve bunun gibi birçok soru çözdük arkadaşlar bir kitabımızın içerisinde. Tabii ki sadece buradan almayacağız. Diğer kitaplarımızdan da alın sorularımız gelecek arkadaşlar. Sadece takip edin arkadaşlar. Sadece sıkı sıkıya sarılın bu videolara. Sene sonuna kadar arkadaşlar çok farklı farklı şeyler elbette ki göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar Eyüp hocamız size bir paragraf sorusu çözecek. Eyüp hocam buyurun, söz sizde.
Mikail Hocam teşekkür ederim. Ağzına sağlık, sağ olasın, var olasın. Evet kıymetli dostlar hoş geldiniz. Mikail Hocam'dan güzel bir problem sorusu dinlediniz. Şimdi sırada paragraf sorusu var. Daha önce kendi kanalımda çözdüğüm cümlelerin yerini değiştirme sorusunun bir değişiğini sizle paylaşacağım bu derste. Haydi ben sorumu çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın. Soru çözümüne başlayalım.
Evet dostlar, notlarımız, sorularımız da geldi. Problemsiz paragraf 18. ders. Ben bu soruyu değerli dostlar Erkan Şahin hocamın XX Large Edebiyat Yayınları Paragraf Soru Bankası'ndan aldım. O kitabı da size tavsiye ederim. Daha önce kendi kanalımda çözdüğüm ancak biraz daha farklı bir soruyu sevgili Mikail hocamın kanalında da sizle paylaşmak istedim. Bu parçanın düşünce akışının düzeltilmesi için aşağıdaki değişikliklerin hangisinin yapılması gerekir? Kendi kanalımda çözdüğüm soruda hangi ikisi yer değiştirmelidir sorusuydu. Bu biraz daha farklı. Burada o sorudan biraz daha farklı hareket edeceğiz. Çünkü seçenekleri böyle tek tek denemek bayağı bir uğraştırır burada. Seçeneklerden bir çıkarımda bulunmak mümkün değildir. Burada cümleler birbirinin devamı mı değil mi buna çok dikkat etmek gerekecek. Şöyle ki sanat uygarlığın ürünüdür. Hatta uygarlığın yaratıcısıdır. Duygunun, tasarının, güzelliğin anlatımından ortaya çıkan üstün yaratıcılıktır. Türkiye sanatçısı da çağı değiştirmeye katkıda bulunmakla, uygarlaşmayı tamamlamakla yükümlü kişi demektir. Haydi. Şimdi Türkiye sanatçısı bir anda bir böyle bir geçiş olmadı mı? Dur bakalım. En azından bu yolda olması zorunludur. Neyin olması zorunludur? Dur bakalım, burada da bir şey var. İnsanı değiştirip geliştiren bir eylemdir. Aa bak ne diyordu? Duygunun, tasarının, güzelliğin anlatımından ortaya çıkan üstün yaratıcılıktır. İnsanı değiştirip geliştiren bir eylemdir. Değil mi? Bak birbirinin devamı gibi. Dolayısıyla şu cümleyi yerinden bir kaldıracağız belli. Türkiye'de şu anda belli başlı 100 sanatçı varsa kaba bir sayısal paylaştırma ile her sanatçının üstüne 600 bin kişiyi değiştirip geliştirme sorumluluğu yükleniyor demektir. Türkiye'deki sanatçıların geliştirme sorumluluğu falan o da 3'te bahsedilmişti dikkat ederseniz. 5'in bağlantısını da 2'de falan bulmuştuk. Şimdi seçeneklere bakabiliriz. 1 ile 2. cümle yer değiştirmeli değil. 3. cümle ile 4. cümle yer değiştirmelidir. Olabilir mi? Bakalım. Güzelliğin anlatımından ortaya çıkan yaratıcılıktır. En azından bu yolda olması zorunludur. Olabilir. Türkiye sanatçısı da çağı değiştirmeye katkıda bulunmakla, uygarlaşmayı tamamlamakla yükümlü kişi demektir. İnsanı değiştirip geliştiren bir eylemdir. Olmadı. Demek ki bu değil. Dördüncü, altıncı cümle atılmalıdır. Yok, bir atma göremedik. Beşinci cümle ikinci cümleden sonra gelmelidir. Şunu diyor. Evet bak şimdi. Bak şimdi ne oluyor? Duygunun, tasarının, güzelliğin anlatımından ortaya çıkan üstün yaratıcılıktır. İnsanı değiştirip geliştiren bir eylemdir. Evet.
Türkiye sanatçısı da çağı değiştirmeye katkıda bulunmakla, uygarlaşmayı tamamlamakla yükümlü kişi demektir. Evet. En azından bu yolda olması zorunludur. Kimin? Türk sanatçısının. Türkiye'de şu anda diyerek de devam etmiş oluyor. Evet, 5 2'den sonra gelmelidir. Cevabımız bu olacak. 5. cümle 6. cümleden sonra gelmelidir. Alakası yok. Çok bambaşka bir şey çıkar ortaya. Evet, cevabımız 5. cümle 2. cümleden sonra gelmelidir. Çünkü burada sanatın ne olduğunu sıralıyordu, niteliklerini veriyordu. Burada da o şekilde vermiş oldu. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Beğenileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız bizi gerçekten motive ediyor. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.